Pivot Chart oluşturma. Pivot Chart raporları, Excel çalışma kitaplarındaki verileri çözümlemek için vazgeçilmez araçlardır. Görsel bilgiler, verilerdeki karşılaştırmaları, modelleri ve eğilimleri görmenizi kolaylaştırır. Pivot Table'a Pivot Chart eklemek için tablo üzerindeyken seçenekler sekmesinden Pivot Chart düğmesine tıklayın. Açılan iletişim kutusundan kullanmak istediğiniz grafik türünü seçin ve Tamam düğmesine tıklayın. Pivot Chart'ı normal bir grafik gibi biçimlendirebilirsiniz. Grafik stilini değiştirebilir, grafik elemanlarını biçimlendirebilirsiniz. Pivot Chart'ın normal bir grafikten farkı, filtreleme ve sıralama gibi veri çözümleme işlemleri yapabilmenizdir. Bu işlemleri yapmak için grafik altında bulunan düğmeye tıklayın ve açılan listeden seçiminizi yapın. Ayrıca pivot chart'ınıza dilimleyiciler de ekleyebilirsiniz. Bunun için grafik seçiliyken çözümleme sekmesinden dilimleyici ekle düğmesine tıklamalısınız.